Geç geç. Hayırlı işler. Anafartalara bugün destek oluyorsunuz. Bir yemeğiniz varmış herhalde.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Biz Anafartalarspor'u seksen altıdan beri devamlı destekçisi olduk. Bundan sonra devam edeceğiz bu desteğe.
Evet.
İnşallah başka esnaflar da Anafartalarspor'a destek olur. Katkı sunarlar. Anafartalarspor'a bundan sonra ligde de her yerde başarılar dilerim.
Teşekkürler Recep. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tamam.